Sevgili seyirciler, sevgili konuklar, karşınızda bendeniz Erkan Yolaç. Erkan Yolaç'a hoş geldiniz. Şu anda huzurlarınızda Türkiye'nin en değerli müzisyenlerinden meydana gelen bizim sürekli şov orkestramız. Şimdi alkışlar onlar için, işte bizim orkestra. 2 dakikalık süre içerisinde evet hayır sözcüğünü kullanmayacaksınız. Sorularıma evet hayır diye cevap vermeyeceksiniz. Verdiğiniz cevabı tekrar etmeyeceksiniz. Sorularıma makul ve mantıklı cevap verirken sözle cevap vereceksiniz. Başınızı emme basma tulumba gibi sallayarak cevap vermeyeceksiniz. Hayatınızda ilk defa mikrofona gelirken merasimli alkışlar içerisinde bizim orkestranın eşliğinde Mehter Marşı ile geleceksiniz. Yerinize giderken İzmir Marşı ile gideceksiniz. Şimdi evvelce bu yarışmaya iştirak etmemiş, kendisine güvenen, güvenmeyen, cesur olan olmayan bir bayan yarışmacı arıyorum. Kim geliyor? Bir bayan yarışmacı, bayan yarışmacı. Gözlüklü bir hanımefendi var. Siz gelin, siz. Evet. Hoş geldiniz, çok teşekkür ederim. Ben sizin önünüzdeki hanımefendiyi işaret etmiştim ama siz hemen daha aktif davrandınız. Fark etmez, hoş geldiniz.
Geçen gün de yarışmıştım.
Ne zaman yarış kullanmayacaksınız?
Bir ay önce.
Duydunuz zilin sesini, yarışma başladı. Duydunuz değil mi zilin sesini?
Duydum.
Adınızı soyadınızı alayım lütfen.
Erdal Polat.
Erdal Polat, nerede dünyaya geldik?
Adana'da.
Adana'da. Adana'nın neresinde? Karataş'ta mı?
Ceyhan.
Ceyhan'da dünyaya geldik. Ne işle meşgulüz?
Ceyhan'da dünyaya geldim. Serbest meslek.
Serbest çalışıyorsunuz. Evli misiniz?
Evliyim.
Çoluk çocuk var mı?
Şimdilik yok, düşünmüyorum.
Yeni evlisiniz yani.
5 sene kadar oldu.
5 sene kadar oldu.
Oldu.
Eşiniz de çalışıyor mu?
Hayır.
Hoppa! <laughs> Adınızı soyadınızı alayım lütfen.
Nurhan Bahçıvan.
Nurhan Bahçıvan, ne seversiniz hayat?
Yaşamayı severim.
Yaşamayı seversiniz. Yemeklerden neyi seversiniz?
Her şeyi
Her şeyi rahatlıkla yiyorsunuz.
yerim.
Yani böyle mantı falan.
Yerim.
Açma mantı.
Evet.
Hoppa! İnşallah kazanacaksınız. Sizin zaten mantıyı sevdiğiniz her halinizden belli oluyor. Hiç inkar etmiyorsunuz maşallah. Yaşınız genç, fark etmez. Şimdi yiyin de ileride fazla olmasın. Kilo devam ediyorsunuz değil mi? Oh, afiyetler olsun. Kaç kilo civarındasınız? Kaç kilo civarındasınız?
Ya hiçbir şey göstermiyorsunuz da ya. <laughs> Duydunuz mu zilin sesini?
Duymadım.
Aa. <laughs> Duydunuz mu zilin sesini?
Duydum.
Oh, çok teşekkür ederim, beni kırmadınız, geldiniz. Zilin sesini de duydunuz, özür dilerim.
Ben de teşekkür ederim.
Sizi buraya getirmişken hanımefendinin kilosuyla biraz meşgul oldum ama şu anda sizin kilonuzla, sizin kilonuz gayet güzel.
Fena değil.
Yani rejim yapar mısınız?
Yok, yapmıyorum. Her şeyi yiyorum gayet rahatlıkla.
Siz de <laughs> mantı yiyor musunuz?
Aynı kilodayım. Yerim.
Afiyet, açma mantı yani.
Açmam.
Oh ne güzel. Peki hiç rejim falan yok yani.
Yok.
Ne güzel, evli misiniz efendim?
Evliyim.
Allah bağışlasın, çocuk.
Çocuğum var, evet. Demedim.
Aa! Sayılmaz.
Çocuğum var dedim.
Çocuğunuz var dedin.
Var dedim.
Ha, ben yanlış anladım çocuğu.
Çocuğum var dedim.
Zaten çocuk karışınca öyle olur bu işte. Çocuğum var dediniz. Evet demediniz değil mi?
Demedim.
Aferin, belli oluyor. Bütün dünya duydu ama hadi neyse. <laughs> Duydunuz senin sesini, yarışma başladı.
Duydum.
Bakın bütün dünya duydu dedim evet dediğinizde ama öyle bir şey söylemediniz değil mi siz?
Söylemedim.
Belli oluyor halinizden. Eşinizin adını sorabilir miyim?
Mahmut Serter. Mahmut.
Mahmut Sert Er.
Serter. Ter, evet.
Aa, ya sayılmaz şimdi adamın, pardon, hanımın eşini sorarken yani ne alakası var şimdi?
Ama söyledim.
Yani yarışmada kocanın ne alakası var şimdi? Allah Allah.
Yok, alakası var ama
Yani çocuk ve eş gelince aklınız karıştı değil mi?
ama söyledim ilk baştan, bir daha soruyorsunuz. Duymuyor musunuz?
Niye soruyorum yani bir daha? Evladım ben sana vur dedim mi zile? Ha, niye acele ediyorsun? Bak hanım itiraz ediyor. Vur zile. <laughs> Duydunuz zilin sesini, yarışma başladı.
Başladım.
İnşallah kazanacaksınız.
Kazanacağım.
Siz bu işe gelirken çalıştınız mı?
Çalıştım.
Adınız neydi efendim?
Şükran.
Şükran Hanım, çalıştınız bu yarışmayı.
Çalıştım.
Nasıl çalıştınız merak ediyorum.
Arkadaşlarımla beraber çalıştım.
Belli oluyor, çok iyi çalış.
Onlar sordular, ben cevap verdim.
Onlar sordular, siz cevap verdi.
O iki kelimeyi söylemeyeceğim bu akşam bir.
Dediniz.
Dedim.
Ama iki defa çıktı ama yani iyi çalışmadınız dersinize demek yani.
Çıkmadı ama çalıştım.
Çalışırken bir taktik hatanız var.
Yok, çalıştım.
Yani çalışırken beni tahayyül ettiniz mi karşınızda?
Gerçekten çalıştım. Ben sizi böyle görmeden konuşacaktım. Öyle yapmaya çalışıyorum.
Görmeden.
Yani bakmadan size
Yani benimle konuşurken başka tarafa bakayım dediniz, aklım karışmasın dediniz.
karışmasın dedim. Size söylemek teşekkür ederim.
Boynunuzda çok güzel bir kolye görüyorum. Eşiniz Mahmut Bey mi aldı?
Eşim aldı.
Doğum gününüzde mi aldılar yoksa evlenme yıl dönümü? Yani öyle, içinden esti.
Bilmiyorum ne zaman aldığını hatırlamıyorum. Evet.
Aa! <laughs> Hep beraber. Çok teşekkür ediyorum.